Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere çok şahane bir yaş pasta tarifi vereceğim. Hem de çok basit, pratik. 4 yumurtamız var. 4 yumurtanın sarısını beyazını ayırmadan direkt şekerle tüm bir şekilde çırpıyoruz. Ve sıcak suyunu da ekleyip iyice çırpmaya dikkat ediyoruz. Pandispanyanın bütün püf noktası bu arkadaşlar. Mikserle iyice çırpmamız gerekiyor. Sadece bu. Sonrasında ununu elekten geçirerek ilave ediyoruz. Ve tahta kaşık veya bir spatula ile bu şekilde homojen bir şekilde kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Çemberimin etrafını yağlı kağıtla sarıyorum. 20 santimlik bir çember kullandım. 18 santimde olsa tabii ki o da iyi olur. 4'e kesersiniz pastayı. Ben şimdi 3'e kestim. Tepsiyi mutlaka sert bir zemine vuralım. Ondan sonra pişirelim kekimizi. Ters çevirip biraz soğuttuktan sonra kremamızı yapalım artık. Pastacı kreması öyle 3-4 yumurta değil, bir tane yumurta yeter. Gayet de lezzetli oluyor. Şeker oranı size kalmış. Ben 5 kaşık kullandım. 6 kaşık da olur. Kekim soğuduktan sonra kalıbından çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi dokusu, yumuşaklığı harika. 3 parçaya böldüm ben pandispanyamı. Kremayı pişirdikten sonra da 1 yemek kaşığı tereyağı ve vanilyasını ekleyip biraz daha çırpıyorum. Kremam iyice soğuduktan sonra da bir paket krem şanti ile kabartıyorum. Pandispanyamı sütle ıslatıyorum ben. Suyla da ıslatılır. Hiç sorun değil. Kremayı yaptıktan sonra buzdolabında bekletirseniz biraz daha kıvamını almış olur. Aralarına meyve parçaları da koyabilirsiniz. Çikolata parçaları. Hayal gücünüze kalmış. Evdeki malzemelere kalmış daha doğrusu.
Üçüncü katımızı da kalan sütle ıslatalım. Bir bardak süt tam geldi. Ben biraz kremasından ayırmıştım. Onun içine de 3 parça çikolata erittim, koydum, karıştırdım ve süslemesini onunla yapıyorum. Harika pastam hazır. Bir gün dolapta beklemesi lazım servis yapmak için. Çok çok lezzetli bir pasta oldu. Çok malzemeye de gerek kalmadan 4 yumurtayla şahane bir pandispanya yaptık. Pastacı kreması da harika oldu. Hoşça kalın arkadaşlarım.